Videoya başlamadan önce yine gözüm konusunda bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bir göz operasyonu geçirdim. Onun için hafif ödem var. Zihniniz buraya karışmasın. Konuşmada kalın istediğim için bununla ilgili uyarımı yaptım. Şimdi bu videonun konusu seksi çok ciddiye alıyoruz. Gerçekten benim kanalımda da sizden de gelen uyarılar hep seks konuşuyoruz. Hep seks konuşuyoruz. Bu kadar ciddi bir mesele mi seks? Ciddiye almak ne demek? Ciddiye almanın zararları ne? Seksi nasıl yaşamalıyız? Biraz bu başlıklar altında konuşmak istiyorum. Evet, seks çok önemli. Cinsellik yaşamın merkezi, libidinal enerji, yaşam enerjisi, yaşamın tüm alanlarına sirayet eden ve bizi hayatta tutan bir enerji çok kıymetli. Peki bu kadar önemli bir alanı gereğinden fazla ciddiye aldığımızda ne oluyor? Bunun zararları ne? Bu akışkan enerji sıkışıyor. Çünkü zihin sürekli bir hedefe yönelik, bir plana, programa, şartlanmışlığa, hatta protokollerle sevişmeye yönelik beden eylem yapmaya çalışıyor. Zaten duygular burada sıkışıyor. Çünkü neden? Kontrol etmeliyim, şöyle olmalı, böyle olmazsa böyle olur, böyle olursa ne olur? Çünkü çok ciddiye aldım, çok abarttım. Mesela neler oluyor? İşte her sevişmede orgazm olmalıyım veya boşalmalıyım. Bu çok ciddi bir olay. Orgazm olmazsam, boşalmazsam olmaz, eksik oldu, performansım eksik oldu. Halbuki böyle değil. Sadece sevişirsin bazen. Orgazm olmak veya boşalmak zorunda değilsin. Veya şu kadar dakika sevişmeliyim. Yahu böyle değil. Bazen hiç sevişmeden sadece cinsel birliktelik olur ve boşalırsın. Bazen çok uzun sevişirsin ama hiç penis vajen birlikteliği olmaz. Sadece sevişmenin güzelliğinde kalırsın. Bazen haftada 2-3 kere, bazen ayda 1-2 kere sevişirsin. Seksi ciddiye alan bir zihin, ciddiye aldı ya bir kere, onun meselesi haline geliyor. Meselesi haline geldiğinde de aslında minik ufak tefek problem gibi gözüken şeyler kendiliğinden çözülecekken, hatta problem değilken problem olarak görmeye başladığında bu sefer beden ekstra geriliyor. Mesela ne bileyim, sevişirken adam o sevişmede sertleşmesi olmadı. Çok dert mi? Aslında hiç dert değil. Olabilir. Bu sevişmede boşalma olmadı. Çok dert mi? Hiç dert değil. Olabilir. Ya bu ay ekonomik nedenlerden de, misafirden de, gribal enfeksiyonda kullandığı ilaçlardan da hiç canı sevişmek istemedi. Hiç seks istemedi. Problem mi? Hiç problem değil. Ama ben bir protokole bağladıysam sevişmeyi ve cinselliği, o protokole uymadığı için bu sefer gerginlik yaşar beden. Şimdi bu alanda aslında bıraksaydı beden kendini toparlayacaktı. Gerildi ve zihin, o gergin zihin, o ciddiye alan zihin ne yaptı? Eyvah, ne olacak? Hep böyle giderse ne yapalım? Çözüm olalım. Bu sefer bir sonraki süreçte de olmayacak problemler ortaya çıkıyor. Bu ciddiye alma işini kadın zihniyle erkek zihni farklı farklı kurguluyor. Yani her iki tarafın da kendi içinde bir takım sıkıntıları olabiliyor. Mesela erkek tarafında en sık rastladığım ciddiye alma işlerinden Biri ilk geceyle ilgili. İlk gece ilk ilişki olmak zorunda. Adam varını yoğunu neredeyse ortaya koyup o ilişkiyi gerçekleştirme çabasında. Her sevişmede kadın orgazm olmak zorunda. Kadını muhakkak orgazm noktasına getirmeli. Yine erkek tarafında sık görülen örneklerden biri belli sayıda belli aralıklarla cinsel ilişki olmak zorunda. Bu performans dediğimiz hadise var ya, yani erkekliğin tek ispatı oymuş gibi arkadaş. Erkeklerin en ciddiye aldığı alanlardan biri de erkek dediğin her zaman sekse hazır ve nazır olmalı. Son olarak gene çok sık rastladıklarımdan biri kadına zarar veririm korkusu erkekler tarafında. Pek çok erkek kadına zarar veririm korkusuyla, yani kadın bedenini, cinselliğini, genital organlarını kendi kafasındaki kriterlerle çok ciddiye aldığında seksten uzaklaşıyor. Kadınına dokunmaktan ve ilişkiye girmekten korkabiliyor. Tabii ki erkeklerle ilgili pek çok başka ciddiye alan ve korkular oluşturan maddeler sayabiliriz ama ilk akla gelen, ilk kulağa gelen, sıklıkla rastladığım maddeler bunlar. Peki kadınlar tarafında neler var? Kadınların zihni sekste en çok ciddiye aldığı konular neler? Çok gereksiz bir şekilde sıklıkla ciddiye alınan en önemli konulardan biri ilk gece ilişkiye girmek zorundayız. Erkek tarafında da böyle, kadın tarafında da böyle. Yahu şu ilk ilişkiye, ilk gece olmalı anlamını nereden çıkardınız, nereden yüklediniz? Tabii ki sizin suçunuz değil çünkü herkes ne yaptı? Yıllarca kapıda beklendi, çarşaf görülmek istendi, silahın sesi duyulmak istendi. Böyle böyle kültürel kodlamalarla artık genetik yapımıza işledi. Hiç düşünmüyoruz. Çok ciddiye alıyoruz. İlk gece bu ilişki olmalı. Ne olacak? Penis, vajen birlikte olacak. İlk gece olacak. İkinciye falan kalmasın. Yahu bu kadar ciddiye almayın şu ilk geceyi. Kadınlar penisi alma işini çok ciddiye alıyorlar. Kafalarında büyütüyor. Aman Allah'ım nasıl olacak? Ya vajina, bir sürü videomda söylüyorum. Esneyen bir organ. 4-4,5 kilo çocuk çıkacak kadar esniyor. Sen neden bu kadar ciddiye alıyorsun? Erkeğin cinselliğini kadın çok ciddiye alıyor. Eşinin herhangi bir nedenden dolayı bir müddet cinsellik istememesi, kendisine yaklaşmamasını bir zafiyet olarak görüyor veya kendisine yapılmış bir haksızlık veya kendisinin istenmemesi olarak değerlendiriyor ve telaşa kapılıyor. Olur, erkek bedeni kadın bedeni gibi bazen istemeyebilir. Bu olayı bu kadar ciddiye almayın. Kadınlardaki bir diğer önemli madde şu orgazm olma meselesi. Klitoral mi olacak, vajinal mi olacak, 3 kere mi olacak, 5 kere mi olacak, her ilişkide mi olacak? Takılmayın arkadaşlar, ciddiye almayın. Bazen öyle olur, bazen öyle olur. En önemli konulardan bir diğeri de gebe kalmakla ilgili çok ciddi endişeler. Kadın görüyorum, spiral taktırmış, dışa boşalttırıyor, prezervatif kullanıyor, hala gebe kalmakla ilgili korkuları var. Bu meseleyi çok büyüttü, çok ciddiye aldı. Bu kadar tedbirden sonra artık bunu bırakmak lazım. Akışta sevişebilmek gerekiyor.
Peki cinsel hayatı bu kadar olumsuz etkileyen ciddiye alma tavırlarının altında ne yatıyor? Tabii ki kültürel kodlamalar, yalan yanlış bilgiler, bizim genel kişilik yapımız, yani biz yaşam içinde de çok ciddiysek, her şeyi belli kurallar içinde yapmaya çalışıyorsak, esnemeye izin vermiyorsak bu da cinsel hayatı ciddiye almamıza yol açacaktır. Utançlar, korkular, geçmişte yaşanan bir takım travmatik süreçler ve zihnin sürekli geçmişle ilgili kendini şu anda suçlu hissetmesi. Tüm bunlar aslında cinselliğin şimdiki halini bozan ciddiye alma tavırlarını geliştirecek bir zemin oluşturur. Sizde veya eşinizde veya birlikte bu saydığımız maddelerden biri veya birkaçı eğer varsa, cinsellikle ilgili sorunlar oluşturuyorsa veya yeterince keyifli bir cinsel birliktelik yaşayamıyorsanız muhakkak profesyonel bir destek almanızı tavsiye ederim. Çünkü seks ciddiye alınacak bir konu değil. Çok önemli bir konu. Çok önemli bir konu olduğu için de ciddiyetle değil, neşeyle, sevinçle, aşkla, muhabbetle yaşanılası bir konu. Çünkü programı öyle yaratılmış. O programda kalabilmek için varsa negatif hipnozlarınız, lütfen bunları götürmek, bunları silmek, daha akışta kalmakla ilgili destek almaktan çekinmeyin. Sevgiyle kalın.